Hayrola abi? Neredeydin? Merak ettim seni.
Bilirim. Beni düşünürsün. Mutlu olmam için her şeyi yaparsın.
Yapmaz mıyım abi? Canımı istesem vermez miyim? Nem var senin?
Vuruldum. Kalleşçe arkamdan vurdular beni.
Kim vurdu abi?
Sen vurdun.
Ben mi?
Sen. Yalan söyledin. Sevdiğime göz diktin. Bugün isyankarla birlikte gördüm seni.
Bana vazgeçtim demiştin. Bir oyundu demiştin abi.
Sen de bunu fırsat bildin.
Hayır. Gerçeği anlatacaktım ona. Ama yüzünü görünce birden çarpıldım. Sevdim. Yüreğime ateş düştü. İnan ki elimde değil bu. Sanki dünyama bir güneş doğdu. Sen ittin beni bu sevdaya.
Sus ulan! Koynumuzda yılan beslemişiz yıllardır.
Doğru. Anam oldun, babam oldun sırası gelince. Canından can kattın bana. Ama şimdi yıktın beni.
Kalleşler yıkılmaz.
Bana mı söylüyorsun? Ciğerim, yüreğim dediğin kardeşine mi söylüyorsun? Sarhoşsun sen.
Değilim. Sen ayılttın beni. Bir aptal olduğumu anlattın bana. Ezdin, sömürdün beni.
Abimsin benim.
Değilim ulan! Sarhoşum, haklısın. Yoksa kem söz eder miyim, kıyar mıyım hiç? Oldu bir yanlışlık. Abinim senin. Döverim de söverim de elbet. Ama senin için dünyayı da yakarım. Gel, unutalım her şeyi. Unutalım kardeşim.
Unutmayacağım. Asla unutmayacağım.
Osman!
Bugün tersliğin var üzerinde. Hiç konuşmuyorsun bile. Oysa mektuplarında şiirler yazardın bana. Yüreğim sıcacık olurdu.
Mektuplardan söz etme artık.
Etmem peki. Nasıl olsa yanımdasın. Umudumsun. Her şeyimsin.
Sana söyleyeceklerim var Selma.
Önce beni sevdiğini söyle. Bugün hiç demedin çünkü.
Daha önemli bir mesele var. Biz Evet, biz ayrılmalıyız Selma.
Ayrılmak mı? Neden Osman?
Sebep sorma bana. Kader de geç.
Şaka yapıyorsun. Beni denemek istiyorsun. Ayrılırsam üzülür mü acaba diyorsun. Açık konuşayım Osman. Senden ayrılırsam belki de yaşayamam.
Saçmalama. İlk ayrılan biz değiliz.
Nen var senin? Daha dün beni sevdiğini söylüyordun. Benim aşkımsın diyordun. O kadar kolay mı her şeyi unutmak?
Çok düşündüm. Beraber olamayız. Sevgimizi yaşatamayız.
Haklısın. Bir fabrika işçisiyim ben. Sense yarınları olan biri. Dengin olmadığımı anladım.
Düşündüğün gibi değil. Biz ikimiz severken ayrılanlardanız.
Peki ama niçin?
Kaderin bir oyunu sadece. Seni hiç unutmayacağım ve ölene kadar seveceğim.